Mahvi mahlaslı bir zat-ı şerifin, nutku şerifiymiş bu. Biz Mahvi Sultanımızın şahsında cümle zevat-ı alişana niyaz kılar. Onun aziz eserinin şahsında cümle asarın bereketini umarak zikrederiz. Derdimendi mücrimem, dermana geldim yâ ResulAllah. Sâilem muhtâcınem, ihsâna geldim yâ ResulAllah. Dertmen demek, dertmend Farsça. Derde düçar oldum. Derdin otağına düştüm demek. Buradaki dert fakat onun masiva ile olan imtihanı ve Habibullah'a, Habibullah'ın firakı. Burada Allah'ı şikayet etmiyor. Dertmendim, bana türlü dert verdi vesaire demiyor. Buradaki dert firak-ı Resul'dür. Burada Habibullah'a hitap ettiği için. Esas dert ama Hazreti Mevlana'nın hemen Mesnevi'nin ilk on sekiz beytine koyduğu kamışlıktan kesilmeklik ve Allah'tan firak. Allah'tan diyorum, hak'tan demedim. Hak tecellisi beride kaldı. Zat-ı ilahiden firak hasretidir. Esas dert budur. Derdimendi mücrimem. Ama mücrim demek cürüm ehliyim ben, günahkarım. Dermana geldim yâ ResulAllah. Ya tabibel kulub, kalplerin tabibi, dermana geldim. Bazıları Habibullah'ın Allah indindeki yerini fehmedemeyen ve tabii ki ehli velayet gibi keşfedemeyen ama büyüklerin yolundan gitmeye de kendine zul bilip tekebbürle kendi yolunu tutmaya çalışan, ki bunların da ortak bir özellik evvelden gelenleri reddetmektir. Onlar diyor ki dermana geldiğimi yâ ResulAllah denmez, bu şirktir. Hayır değildir. Hayır değildir. Bir iş, bir memlekette tenezzülkar bir padişah ve tenezzülkar bir yaver olsun, yaveri ekrem olsun. Ne kadar tenezzülkarsa padişah, her iş için padişaha gidilmez. Yahut padişah der ki her iş için bana gelebilirsiniz ama yaverime de destur verdim. Şu şu işler için o tasdik verebilir. Bana gelebilirsiniz. Ama ona müracaat etseniz alınmam. Habibullah'ın yeri Rabbi Sübhane'nin yanında böyledir. Ama dese ki kişi padişah tenezzülkardır, yaver falan saymam ben.
Ona o payeyi veren de padişahtır. O selahiyeti veren de padişahtır. Onu huzurunda en kıymetdar kılan yine padişahtır. Onu saymamak padişaha hakarettir. Habibullah'ın Allah indindeki yerini saymamak ve onu sadece bir posta memuru haşa hükmünde görmek, Allah'a ve Allah'ın onun üzerindeki tezyinatına, onun üzerindeki sanatına, onun üzerindeki hikmetine, onun üzerine olan gayretine hakaret hükmündedir. İzah edebildim mi? O yüzden asarı ve isimleri bugünlere kadar gelmiş olan, halen kamil zevat yetiştiren büyüklerin Habibullah'la ilgili olarak zikrettiklerine hu, lebbeyk, beli demek lazım gelir. O yüzden dermana geldim ya Resulallah demekte hiçbir sakınca yoktur. Ama en güzeli, en kıymetdarı Fatiha suresindeki teslimiyet ve Fatiha suresindeki gayedir. İzah edebildim mi? Bunu daha evvel söylemiştim. İhdina sıratal mustakim harfi tarifle el sıratel mustakim diyorsa sıratel mustakimin en yüksek mikyası demektir. Yani Fatiha suresindeki sır, hal, Fatiha suresindeki kıvam en yüksek velayetin kıvamıdır. Ama ila sıratın mustakim var. Ala sıratın mustakim var. Sıraten mustakima var. Sıratun mustakim var. Sıratel mustakim var. Bu sırat, beş tane sıratın hepsi velayettir. İla sırat, ala sıratın, sıraten mustakime, sıratun mustakim, sıratel mustakim. Yani Vahabi diyor ki en yüksek velayetin kıvamını senden beklerim. Kırkta birini kendi gösteremezken. Bu cehlinden kaynaklanıyor. Söylediğim beş sıratın hepsi Kur'anidir. Kur'an ayetinden bahsediyorum. Sıratın mustakim, ila sıratın mustakim. Ala sırat, ila sırat kırklarındır. Ala sırat otuzlarındır. Sıratın mustakima yedilerindir. Sıratın mustakim beşler hazaratınındır. Onların değil esas. Ama onlar o makamlardan kâm alır, oradan haz ve nasip alır. Sıratel mustakim ise en yüksek üçler hazaratının ihlasıdır. Bu söylediğim hepsi ricaldir. seksen beş büyük zevattır. Yaşayan yedi milyar içinde. Diyor ki sen onları da bırak, üçler hazaratının kıvamını herkesi de bekliyorum. Üç büyük nebinin kıvamını herkesten bekliyorum. Sen kırkta birinde yoksun.
Bunu geçelim şimdi. Rahmet ayında daha öteye gitmeyelim. Ama şunu demek istiyorum tekrar. Aman ya Resulallah dese kişi kafir de olmaz, müşrik de olmaz. Sadece işi görülecek, haceti giderilecek bir kapıyı tıklatmıştır. Çünkü Allah o desturu o sultana bağlamıştır. Ayrıca bir sır daha söyleyeyim size. Kur'an'da Rasul ve Rasul dediği her hukuk diğer Rasullerin de içinde olduğu hukuktur. Rasulih dediği hukuk Habibullah'a işaret eder. Etiyallahu ve Rasul. Ne demek bu biliyor musun? Ey Muhammedi ümmet, Allah ve Resulüne itaat edin demek değil. Ey Allah'a inananlar, Allah'a ve Resulünüze itaat edin demek. Resulehu, Resuleh diye geçerse orada Habibullah kastedilir. İzah edebildim mi acaba? Yani orada Resul geçen her ayet yalnızca Habibullah'ı kastediyor manasına gelmez. Etiyallahu ve Resul dediği zaman ey Allah'a iman edenler, Allah'a ve Resulüne uyun. Yani İseviysen Allah'ı bir bil, İsa Aleyhisselam'a uy. Museviysen Allah'ı bir bil, Musa Aleyhisselam'a uy. Hanifim dersen Allah'ı bir bil, İbrahim Aleyhisselam'ın fıtratına uy demektir. Ama Rasulehu derse Habibullah'ı kastediyor demektir. İzah edebildim mi acaba? Ya eyyühen nebiyyü diye geçen ayetler Habibullah'ı kasteder. Ama bu böyle geçmeyen ayetler hukukuna bir nispeten bizler de dahiliz. Bunlar başka sırlar. Buraya kadar gitmeyelim. Ama Habibullah'a aman ya Resulallah diyen kişi tam çalınacak ikinci büyük kapıyı çalıyor demek. Esas kapı nedir? Ki bu acayip bir şey. Onu da size söyleyeyim. Yani on beş büyük nebi Allah'a en büyük teslimiyeti göstermiş. Fakat on üçünde iznada rabbehu, Rabbine niyaz etti, nida ettiler ki ya Allah bu işimi gör dediler. İkisi bunu da demedi diyor. Bu İbrahim Aleyhisselam ve Muhammed Mustafa'dır. Anlatabildim mi? Onlar müracaat edilecek kapıya evvelkiler de tam güzel müracaat etti ama bunlar tam bir teslimi, teslimiyetle müracaat etmiştir. Bizde de dikkat edin, Sayfa-i Seccadiye'de Allah'ı övmek esastır. Habibullah'a mahsus yazılmış tek bir dua vardır. Salat-ı alen nebi. İkinci dua. elli dokuz dua içinde. Yani e, daha sonraki Cezuli Hazretlerinin vesaire derlediği gibi e, Delailün, Del, Delailün Nur ya da Delailün Delailül Hayrat. Bu nevi bir usul Ehl-i Beyt büyüklerinde yoktur. Bu kötü mü? Değil. Güzel. Ama bir sır size söyleyeceğim.
Bir kişinin velayetinin azami hududu Habibullah'ın nuru içinde kalırsa onda Habibullah'ı övmek çoktur. Yani e, Sırrı Merdiye'de Sırrı Merdiye'de Habibullah'ın nuru tamam olur. Özür dilerim, Sırrı Radiye'de Habibullah'ın nuru tamam olur. Merdiye, Ruhul Kuds'ün, Kuds memleketinin tecellisi, vahid, vahdaniyet nuru. Bir sonrası ehadiyet nurudur. Bunlar Allah'ın zatıdır. Zatına ait tecelliler, mahluk değildir. Yani bir kişinin müstakbel mertebesi sırrı radiyede kalacaksa onda Habibullah'ı övmek çoktur. İzah edebildim mi? Sırrı merdiye ve safiyeye varacaksa Allah'ı övmek çoktur. Bu onun müstakbel mertebesinden bir nişanedir. İkisi de haktır. Merdut değildir, reddedilmez. İkisi de sadece bir fıtri bir fıtri bir kanundur. Onu işaret ediyor. O yüzden Habibullah'ı övenlerin çok çoğulcunu görürsün. Hususen sonrakilerde. Kalilun minel, sülletun minel ahirin dediği. Sonrakilerde Habibullah'ı çok övmek vardır. Bu haktır ve son mertebeleri hangi velayet hududu içinde cevelan ettiklerine nişanedir. Vesselam. O yüzden daha sonra gelenler Habibullah'ı çok övdülerse bunu haşa çok görüp hor da görmemek lazım gelir. İzah edebildim mi? Ama bu bir sırdır ki o anla ki azami mertebesi radiye içinde cevelan ettiğine işaret ediyor. Bu bir kitapta yazmaz. O yüzden bunu ya Hafiz deyip kulağınıza küpe ediniz. Sâilem, muhtacinem, ihsâna geldim yâ Resulallah. Sail demek, dilenci demek. Muhtacinem, sana muhtacım, ihsâna geldim yâ Resulallah. Nâr-ı hasret cana geçti, can atı bu canan sana. Aşk ile dîdârın seyrana geldim yâ Resulallah. Aşk ile didarını seyrana geldim. Lütfedersen, tenezzül buyurursan diyor. Ki ne demiştik? Şeyhlerde o perdeyi aralamaya destur vardır. Hakiki şeyhlerde demiştik. Nâr-ı hasret cana geçti. Seni ateş, at, hasret ateşin, acın canıma geçti. Can atıp canan sana. Ey canan sana can atıp da bu haldeyim. Aşk ile dîdârın seyrana geldim yâ Resulallah. Ne buyuruyordu? O ele eğer eremezsem çuğuza eğlen toprağım anında sunun ya Resul diyor. Onun eline eremezsem eğer Ee, o viat-ı rıdvan altında sana biat edenlerden Allah razı oldu. Merdiye sırrına eğer eremezsem, Habibullah'ın eline yapışamazsam, toprağımı kase edin de onunla sunun ya Resul. Yine onun eline ermiş olayım. Fuzuli Sultan'da vardı. Ne muhteşem, ne muhteşem. Çuğuza eğlen toprağım, anınla sunun ya Resul. Aman ya Rabbi. Kâbe-i vaslın yolunda baş açık yalın ayak, sayede düştüm garip, divana geldim ya Resul. Herhalde bu şebekeye Resul önünde arz edilmiş bir e, nutku şerif. Kâbe-i vaslın yolunda, yani senin vuslatının Kâbe'si yolunda diyor. Zahirde hem her Kabe'ye azmeden Habibullah'a ziyaret eder. İkincisi Habibullah'ın sırrı Kâbetullah'taki her şeye şahit olan Hacerül Esved remzidir. Yani Habibullah'ın sırrına ermek ama. En yüksek manada e, varisi Resul olmak. Vekili Resul ve varisi Resuller vardır. Varisi Resul olmak demek Hacerül Esved'in, Kâbetullah'taki Hacerül Esved'in sırrından nasip almak demektir. Burada belki onu kastetmese dahi böyle bir e, hakikate işaret var. Vesselam. Onu kastetmek de ilkin fakirden evvel Hazrete yakışır. O da ayrı. Sağ yedi düştüm garip. Sayu gayret demek aynı zamanda hac vazifesindeki sa'i demektir. Hacın sırlarını daha sonra inşallah biraz bahsederiz. Divana geldim ya Resulallah. Huzuruna geldim sayu gayret ile. Arzu ettim ben seni. Mahrum gönderme beni. Dahî nem var canımı kurbana geldim ya Resulallah. Etme mahvi bendeni red. Ey şefaat menbai. Sen gibi ihsanı çok sultana geldim ya Resulallah. Bunlar herhalde şerhe lüzum yoktur. Aşkına kurban olayım senin sultan. Hel min mezid, ziyadesi yok mu? Cehennem böyle dermiş. O gün diyor cehennem der ki hel min mezid, daha yok mu der diyor. E biz de aşkullah şevkullah için ne diyeceğiz? Hel min mezid, hel min mezid. Daha yok mu? Allahümme ec'al nebiyyena salavatuke aleyhi ve ala alihi yevmel kıyamete ekraben nebine minke meclisen ve emkenehum minke şefaate ve ecellehum indeke kadren ve evcehehum indeke cahe ya erhamer rahimin. Allahümme ve salli ala Muhammedin ve alihi ke efdele ma salleyte ala ehadin min halkike kable ve ente musallin ala ehadin ba'de ve atina fid dünya haseneten ve fil ahire ahiretu hasene ve qina bi rahmetike azaben nar. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin.